Selam, selam, selam dostlar. Nasılsınız bakalım? Bir tesbih videosu çektim. Onu iyice izlemeden saçma sapan yorum yapan insanlar var. Dinlemiyorlar, duyduklarını anlamıyorlar. Ya da zaten benimle uğraşan bazı zavallılar var. Benim elde etmiş olduğum başarının zerresi bile yok. Zero. Ama yine de beni izliyor. Ne kadar enteresan değil mi? Kıskançlık çok farklı bir duygu sevgili dostlar. Ben gülüyorum buradan. Dua ve bunu eskiden zaten insanlar yapıyordu. Bunun aptal saptal şeylerle ne alakası var? İsmini bile söylemek istemiyorum. Lütfen sevgili dostlar. Benimle kalanların, sevgili abonelerimin anlama düzeyi belli, kimin ne yaptığı belli. Eğer anlayamıyorsanız kıskançlıktan saldıracağınızı bari 2-3 kez yapın da ne yapacağınızı görün, düzgün dualar okuyun. Tesbihinizi de çekin gerekirse. Ben de çekiyorum tesbihimi. Hepimiz Allah'ın birer kuluyuz. Sen kendi egonu tatmin etmek için benimle uğraşacağına kendi işine gücüne bak. Başarısızlığını başarıya çevirmek için biraz çabala çalış. Ben burada her şekilde çalışan bir insanım. Ama cehalet beni ilgilendirmiyor işte. Değil mi sevgili dostlar? Hiçbiriniz umurumda bile değilsiniz o zaman. Benimle uğraşanlar için söylüyorum. Ben kendi keyfimdeyim. Benim abonelerim var. Beni bilen insanlar var. Sevgili danışanlarım var. Bunlar yeterdir bana. Hadi bakalım siz kendi kendinize için için yiyebilirsiniz. Hasetlenebilirsiniz. Umrumda bile değil. Meyve veren ağaç her daim taşlanırmış. Neyse, dost zaten benim yanımda. Düşmanlarım problem değil, izleyin ya. Belki beni taklit etmeye kalkışırsınız ama benim tırnağım olamazsınız.